İniyorum kulelerinden katil. İniyorum maktul minarelerden. Taraçadan, bahçeden. İlk tanıyı bulanların indikleri her yerden. İlk tanıyı bulandıran bir vaşakla birlikte. Değdikçe ayaklarım merdiven alçalıyor. Açılıyor leşlerin atlıkların cesurane. Canlıların korka korka uzandıkları zemin. Ağzımda kef, iki gözlerimde mil. İniyorum kulelerinden katil. Körüm. O halde karanlık niye benden kaçıyor? Sağırım nasıl oluyor da uğultum uzaktan beni çağırmaktadır? Göklerin çökeltisinden başkaca soy. Toprağın tortusundan gayrı hısım bilmeksizin. İniyorum kirli eteklerine beni emziren kaltak şehrin. İniyorum ama indirilmedim. İniyorum çalıntı tahtımı terk ederek. Arada bir çehremi dalgalandıran karaltı. Vurulmuş arkadaşlarımdan yansıyor olsa gerek. İniyorum onlardan arta kalan yükü indirmek için. İndiğim yerde beni bir bekleyen yok. İndiğim yerde biçilmiş ot gibiyim. Puslu, çapraşık, koklanmamış. İhmalkar gözle okunmuş bir kitap, bitap bir gözle okunmayı tercih ederdim. Yoğrulmuş olan benle bir daha yoğrulsaydı. Benimle açsaydı ağırdan tükeniş faslını mızrap. Yağmurun yoldaşı denebilir mi bana? Ne dökülüş inişimde ne çakış. Yalnızca o çetrefil, aralama zahmetine katlanarak. İniyorum kızları utandıran iç çekişle. Erkekleri boğan kasvetle iniyorum. Öfkem de başlattı yolu. Israra gerek var deyip durdu şehvetim. İstemedi doğurmak böyle bir uğraş tabiat. Tarih onu tanımazlıktan geldi. Bir dövüş olsaydı sonunda belki gevşerdi hırsım. Belki saçlar taranırdı bir sevişmeden sonra. Ama ben hınca hınç bekçisi kalacağım burçlarımın. Sonunda yükü bıraktığıma yanacağım. İniyor ve inliyorum. Nereye bir kucak dolusu sonluluk sorgusu getiriyorsam, oraya bir kucak da getiriyorum. Bir kucak sadece genç ve diri değil. Bir kucak sadece yaşlı ve yorgun değil. Bir kucak sadece erkek ve vakur değil. Bir kucak sadece kıvrak ve dişi değil. Bir kucak sadece kavruk ve intikamcı değil. Bir kucak sadece gürbüz ve atak değil. Bir kucak sadece üzgün ve dindar değil. Bir kucak sadece temiz ve sevecen değil. Bir kucak sadece pis ve sırnaşık değil. Bir kucak sadece cömert ve sıcak değil.
Bir kucak sadece sancılı ve keskin değil. Bir kucak sadece umursamaz ve bezgin değil. Bir kucak sadece öksüz ve çolak değil. Bir kucak, sadece bir kucak. Açılınca açıkları kapatan, acıkınca doyuran ve doyurunca nasıl da perişan, ne kadar da ölçülü. Darası alınmaz yüküm bu benim. Kayda geçirilemez, narhı konulmaz. Resmen ve alenen ifade usulü yok. Gözümün feri saydım onu, gücüm bundadır. Dizimin dermanıdır o, buradan gelir cesaretim. Bende bu kucak olduktan sonra iyi veya kötü ne yapılabilir? Kendi hayatı aleyhine binlerce defa dolap çevirmiş olan bana. Bakın, bulduğum her gerçeği delik deşik ediyor kayboluş kapımı sürgüleyen bir vaşak. Her sevincimi viran eden bu hayvan, yalanlar içinde boğulmamı önlüyor. Ondan kurtulacak olursam biliyorum, beni yaşamakla coşturan bir kaynak keşfederim. Ondan kurtulduğum an bütün boyutlarımı kaybederim. Önceleri, acemiyken, bu vaşak yokken daha yanı başımda, okul müdürü, veresiye satan bakkal, kapıcı ve akrabaları. Dört ayrı ölümle ölmeyi öğren demişlerdi bana. Dört bucakmış anlattıklarına bakılırsa dünya. Omzun güneş kokuyor demişti kısa etekli kız. O da omzuma bir şey konduracak mutlaka. İşte o zaman bildimdi. Anladım da o sıra. Ne bir atlas kalır bende, ne ibrişim. Bu çuha, bu sicim elden çıkarsa. Acemiydim gitmem dedim sizin provalarınıza. Bön ve berbat buluyorum yaldızlı yaz gecelerini. Berbattır balkonda o güneşli sabahlar. Biraz açılmak için açıldığınız kırların. Aniden karşılaştığınız ırmakların ürpertisi ahmakça. Böndür beni belimden bölmeye kalkan enlem. Benden iki bakışık parça çıkarmaya çabalayan boylam da berbat. İpekli libas giymem, altın takınmam. Atımın eğerinde kaplan derisi yoktur. Çehreme iyi baksalardı yırtılırdı uykularının zarı. Uykuluydular sinerken bedenime kıraç dağlar. Bir tek vadilerle beraber ben tenimi yumarken uykularına tutuldular. Çocuklar acıları paylaşmaz demiştim omuz silkerek. Acılardır paylaşan çocukları. Gün geldi paylaşıldı acılar. Çocuklar paylaşıldı. Bana bırakılan neyse ona burun kıvırdım. Gittim bir kuyudan su çektim.
Halka boynumdan geçti, geçti boynuma kement. D harfine bak dedim. Nasıl da soylu duruyor sonunda kelimenin. Harfe bak, harfe dokun. Harfin içinde eri. Harf ol, harfle birlikte kıyamet. Harf ol, harfler ummanına bat. Çünkü gördüm ne varsa sonunda kelimenin. Çünkü böndür altında kaldığım töhmet. Uğradığım kinayeler bön ve berbat. Evet, ilmektir boynumdaki ama ben kimsenin kölesi değilim. Tarantula yazdılar diye göğsümdeki yaftaya, tarantulaymış benim adım diyecek değilim. Tam düşecekken tutunduğum tuğlayı kendime Rab bellemeyeceğim. Razı değilim beni tanımayan tarihe. Beni sinesine sarmayan tabiattan rıza dilenmeyeceğim. Gittim su çektim en derin kuyudan. En hileli desteden kendi kartımı çektim. Yaktım belgeleri, bütün tanıkları yok etmek için ricacıları öldürdüm. Onlar bu dumanlı dünyanın beni nasıl özlediğini görmüş olabilirdi. Gerçekten özlemişti beni, dünya öze çekmişti. Özüm gelinceye kadar bana temas etmişti. Bu dokunuş parlatınca beni, benden biraz dünya isteyen ricacıları öldürdüm ve kıtal bitti. Yazık, yazık ki yazgımın boyası koyu. İnilecek kadar indim Hayfa. Yine bir geçitteyim. Yeniden bir liman şehri bura. Eskilerin tayfası yine hep buradalar. Hep bilinen tecimenler, tanıdık yosmalar. Havada hayza benzeyen aynı koku. Binalara yaklaşırken eskisi gibi sıklet artıyor. Hala ayırt edilemiyor dişli gıcırtıları çocuk çığlıklarından. Tanıyorum bunları, bulutlara bakmak için penceresi evlerin. Bu da deniz. Hırs püsküren, toynak durduran deniz. Rezeleri yerlerinden oynatan, vadeden, vadeden, vadeden tesellicimiz. Bir yanımda kıyısı kışkırtıcı ufku muallak deniz. Bir yanımda kamu açıklamaları, genelgeler, tahvilat. Kimin yüzünü çevirdiysem hüznü de sevinci kadar ıskarta. Niye indim buraya ben? Boşuna mıydı yol boyunca benliğime musallat olan bela? Bir çevrim tamamlandı mı şimdi? Yine mi döndüm başa? Olmaz diyor yanımdan ayrılmayan vaşak. Kimse başa dönmemiştir. Dönemez. Hele sen geçtiğin o ormanlar, rüyalarındaki canavarlardan sonra çok uzaksın o ilk fırlatıldığın zamana. Aldanma, bunlar tayfa değil. Buradan doğdu hepsi. Denize hiç açılmadılar. Denizi sen kadar bile tanıyan yoktur aralarında. Her biri uzak bir beldeden geldi sanılsın istiyor yosmalar. Böylece saygın fahişeler arasına katışacaklar. Müptezel birer facir olsalar da.
Tecimenler, onlar da sahici değil. Onlar da olmayan tayfaların gemilerinden çıkan malları sattıklarına inandırmak istiyor şehrin acemi insanlarını. Sen ve yağmur başa dönemezsiniz. Öyle bir yol yürüdünüz ki ancak dönüş yolunu yok ederek gelebilirdiniz. İnişiniz bir iniş olurdu başa dönmemecesine. Yağmur yalnız yağarken yağmurdur. Sen yalnız senken sensin. Burada kalamazsın ve başa dönemezsin. Gitmek zorundasın, kovalanan bir Yahudi gibi. Ama Yahudiler gibi kendinle kalamıyorsun. Her şey çok yetersiz senin için. Her şey sana çok fazla. Ayıklarsan ayık durabiliyorsun. Aranı açıyorsun kendinle eşyayı araladıkça. Uyanmanın bedeli serapları fedadır. Uykuyu tadayım dersen kabusa dalmak pahasına. Tarihe dersini vermen gerek. Yoldan ayrılamazsın. Yediremezsin sokulmaya kendine tabiatın apış aralarına. Ne yıkılmış bir tapınağın suskunluğu durdurabiliyor seni. Ne gürültülü bir havra. Yükün ağır. Kardeşlerin pogrom sana. Dostlarının eşiğine varınca başlıyor senin diasporan. Herkesin bahanesi var, senin yok. Günahlı bir gölgenin serinliğinde biraz bekleyebilirsin. Daha sonra burada kalamazsın. Başa dönemezsin. Ama dön. Eve dön. Şarkıya dön. Kalbine dön. Şarkıya dön. Kalbine dön. Eve dön. Kalbine dön. Eve dön. Şarkıya dön. Eve dönmek, kendime sarkıntılık etmekten başka nedir? Orada, arada bir beni yoklar intihara ayırdığım zamanlar. Bunlar temiz, kül bırakan zamanlardır. Düzgün sabuklamalardan bana kalan. Evde anlaşılmaz bir tını, bilmem nereden gelir. Uykumdan, kanımdaki çakıldan, unutkanlığımdan. Bilemem Yahudi değilim. Gizli bir yerde genizam yok. Bilemem insan nerenin yerlisidir. Ömrüm burada bütün Yahudiler gibi raflara doğru, çekmecelere, sahanlıklara doğru geçti. Yabancı ellerde çitilemekten korunmak için bir sıvaydım kendime kendi ellerimle. Tıpkı Yahudiler gibi buraların yerlisi ben değilim. Şarkıya dönersem ense köküm seyrelecek. Ağdası çözülecek bana açlıktan bulaşan kozlarımın. Şehrin insanları yumruklarımda beyaz bulut. Yolun çamurunda revnakı bahar bulacaklar. Ben şarkıya dönünce boğazlarındaki boğum insanların epreyecek. Ve onun yerine her günkü işleri yaparken, kepenkleri kaldırırken, silerken tezgahı.
Kalbe gizlice batan kıymık geçecek. Şarkıya dönersem, yanık bir şarkıya. Holocaust neymiş meğer herkes bilecek. Kalbime döneceğim ama hangi yolla? Yedeğimdeki okunaksız şarapla lekelenmiş, solgun harita uydurup bir şey mi bilmiyorum. Yoksa sahiden definenin yeri gösteriliyor mu orada? Ama boş ver. Nasıl bir ilgi olabilir kalbe dönmekle define bulmak arasında? Lakin ben inerken her dönemeçte bir parçasını ele geçirdiğim, her molada, her zorlanışında nefesimin, her ayak sürçmesinde çiziktirdiğim haritamın, bütün paftalarında sabit mürekkeple işaretlenmiştir. Nerelerde kıraçlaşır, rahminde levandane üzüm tohumları yatan gece, güneşin şifa diye bilinen ışıkları, nerelerde kıyıcı bir zehre çevrilir. Haritamda caddeyi ürpertiyi açacak birkaç kaçıktan başka nirengi noktası yok. Açıkça gösteriyor haritam farkı nedir? Bir cenaze kalkarken yağan yağmurun, bir hükümet darbesinden sonra yağan yağmurdan. Yağmalar belli ki bulsa defineyi umrunda mı? Ben kalbime döneceğim fokurdayıp pörtlemek için. Hep fokurdamak, fokurdak ve pörtlek kalacağım kalp içinde. Canı sıkkın kızların yüzlerinden, döşünden ahı kalmış delikanlıların. Dünyaya habire pörtleyeceğim. Evlerin olanca tınısı dindiği zaman, kısıldığı zaman bütün şarkıların kanatları, fokurtum, fokurtum dokunacak herkese yedi ırkın kavşağından. Yahudi değilsem bile bende Yahudalık da mı yok? Kimi öptüm de kurtuldu çarmıha çakılmaktan.